Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir koya daha yaklaşıyoruz. Büyük bir ihtimal burada benim atlayış videomu çekeceğiz.
Ya Türkiye'nin her cennet de.
Yani filmimi burada çekmeyi düşünüyorum.
Bak şurada mağara var, mağara gidiyor.
Mağarayı mı?
Tekne var ya. Neydi bu mağaranın ismi?
Volcano way.
Bak fosforlu mağara bu mağaranın.
Oh.
Şaplıyorum. Çekiyor, şaplıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fosforlu mağaraya gelmiş bulunmaktayız. Marmaris'in ender adalarının içinde.
Zıpla zıpla.
Gel şuraya gel.
For you, for you.
Gel.
I want you, I want you, I want you. Fosforlu mağara sayın seyirciler. Böyle bir manzarayı bulamazsınız. Sırf sizin için çekiyorum. Şu denizin maviliğine bakın, dibi gözüküyor. Adamlar oraya yazı bile yazmış lan. Bize yazalım mı? <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir manzarayı bir daha bulamazsınız.
Mangalı çek. Mangalı. Evet şimdi birazdan sorry.
Mangal için para verelim aşağıdan.
Birazdan öğle. Evet.
Ha? 20 kağıt verelim mi?
Birazdan bir şey yaparız ya. Birazdan öğle yemeği için mangalımız hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Evet sayın seyirciler.
Evet, birazdan mangalımızı yiyeceğiz.
Mangal yanmış bulunmakta.
Geminin burnunda.
Evet, turist arkadaşlarımız da burada.
Evet. Tamam, bu kadar yeter.